Ya. Of of ne fakirim. O ses ne?
O ne zenginim ev. Allah, bu kim? Bu kim?
Merhaba abi. Abi lütfen 50 kuruş abi lütfen abi lütfen.
Ne 50 kuruşu, al şu 100 liraya.
Oha!
Para dilenen aslında vermem ama tek kişisin.
Abi. <laughs> Aa, abici.
Yazık fakir o. Bir iPhone 12 mi de bakayım şöyle iPhone 12'ye.
Abi ne güzel telefon.
Git bakayım başımdan çak.
Ah! Abi tamam abi.
Para verdik hala. Falan diyorsun ya.
Tamam abi.
Allah Allah.
Tamam abi. Oha eve bak ya, eve bak.
Ben de evime gireyim böyle.
Aha havuz. Çuppa.
Hey, ne yapıyorsun sen orada? Polis arıyorum, yetti.
Dur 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 dur.
Polis arıyorum. Tüt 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 tüt. Efendim polis bey. Benim evimde bir fakir var.
Dur dur.
Evimin önünde gezip duruyor. Biz ne yapabiliriz ya? Biz kendini uzaklaştır. Biz fakirle uğraşamayız. Biz koca koca polisiz.
Vuy.
Tamamdır polis bey.
Vuy. Yes.
Teşekkür ederim.
Yes. Ne güzel temiz.
Git lan başımdan.
La abi vurma abi. Ah vurma abi dur dur dur.
Git evimden.
Tamam abi dur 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 dur.
Allah Allah.
Tamam abi. Oo havuzda yüzüyor.
Oh, oh, oh.
Ben de yüzeceğim.
Şöyle bakayım. Hey! Allah!
Dur dur dur. Vurma dur.
Yürü.
Abi vurma abi.
Allah, balkonuma gelmiş. Gel buraya.
Kaçma. Abi tamam tamam abi gidiyorum gittim.
Allah Allah ya. Geliyor havuzuma giriyor ya. Benim havuzum bu. Benim evim. Yakında buraya çit yaptırıyor.
Oha otele bak abi. Abi.
Git bir başımdan.
Ah, abi dur abi sadece bir şey.
Yeter.
Abi otelde kalabilir miyim? Kaç lira?
Bakayım. 10.000 lira istiyor. Bakayım. Yetmez bu. Git.
Neden?
100 liram var senin, onu da ben verdim zaten.
Ya ama çok güzel görünüyor ya.
Git buradan.
Ya. Abi.
Allah Allah. Hemen şu kasalardan paraları da alayım, kendime kazandığım paraları. Hemen aldım.
Kendimin kazandığı diyor. Abi işin. Abi şey arıyor musun? Abi işine katılmak istiyorum. Lütfen beni de al.
Aramıyorum. Çok. Git başımdan.
Ah! Abi.
Abi.
Allah.
Oha, maske buldum. Oha. Silah buldum. Yoksa dur, şu 100 liramı çok iyi bir şeye harcayacağım. Ha ha ha. Üstümü buna harcadım. Artık o zengin bitti. İntikamımı alacağım. Heh.
Allah sen de kimsin?
Eller havaya.
Hayır.
Aa!
Benim değil. Ay mermim bitti.
Eller havaya.
Mermim bitti. Mermim bitti.
Aç aç kasayı hemen.
Seni tam gel buraya.
Aç.
Bir dakika. Bir dakika, sana bir şey söylemem lazım. Ben seni neden dinliyorum ki?
Ah!
Git buradan.
Sen.
Ama mermim bitti.
Hayda.
Ne yapacaksın? Mermim bitti. Şimdi ne yapacaksın ki? Oh, oh, oh.
Ha ha ha. Ha ha ha. Maskemi çıkarınca kim olduğumu göreceksin ve aşırı şaşıracaksın. Bu yüz sana tanıdık geldi mi?
Ne? Nasıl?
Sus yoksa
Nedenmiş susayım?
bu yüzden.
Doğru. Benim canım acımaz.
Peki öyleyse.
Ah! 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 Yardım et.
Şu uyansın. Ona gününü göstereceğim. Şimdi bankanın kasasını açacak mısın, açmayacak mısın?
Açıyorum, hadi gel. Tamam.
Tamam.
Burası neresi? Ben buradan yolu bilmiyorum.
Tamam, açıyorum. Burası benim gizli yerim.
Aa, çok garipmiş.
Gel bakalım. Burası gel. İşte banka burası.
Acaba kaçsam mı?
Kaçma! Tamam.
Aa, tamam gidiyorum ya. Kapıyı açayım.
Aç. Tamam aç, geldim.
Gelin.
Aha!
Allah!
Dur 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 dur. Tamam tamam, teslimim.
Ah!
Teslim oldu.
Tamam.
Teslime vurulmaz.
Gel sen.
Teslim
Tamam.
Tamam.
gelsin.
Ellerim. Tamam.
Gel buraya.
Kapıyı açayım. Efendim.
Olamaz.
Geçin.
Ne güzel banka soyuyordun. Demek ben soyguncu değil. Şimdi.
O paraları öyle cuppalayamazsın.
Allah.
Tamam.
Gelin.
Tamam abi, polis arıyor.
Hemen.
Ben de geleyim mi?
Evet, sen bilirsin. Binin.
Ben de bindim.
Bindim.
Ben de şöyle bineyim.
Binemedim. Heh. Bindim.
Şu an göz altındasın. Kaçamazsın. Kaçarsan GG olursun.
Tamam.
O şey şimdi kaç yıl veya yani ne kadar zaman hapiste kalacak?
Bilmiyorum. Daha ilk önce onu sorguya çekmemiz lazım.
Hı, tamam.
Belirli kurallar var.
Tamamdır.
Of.
Yürü!
Yürü.
Tamam.
Yürü!
Yürü.
Tamam.
Buraya. Şimdi seni sorgu odasına çekeceğiz.
Kaçış yok.
Gir.
Kaç.
Gir. İlk önce bu sorgu odasına gireceğim.
İçeri.
Otur oraya.
Çık oradan.
Oturdum.
Burası sorgu odası değil mi? Ben buradayım.
Şimdi neden bankayı soymaya çalıştın?
Çünkü ben fakirim.
Neden yani?
İntikam almak için.
Kimden?
Bir tane zenginin birisinden.
Şu anda sana ne yaptı, ne etti onu not almam lazım.
Amacım banka soymak değil de o zenginden intikam almaktı.
Ama bankayı da soymaya çalıştın yani. Amacın yani banka soymak bildiğin.
Evet.
Not al. Zengin önce sana ne yaptı da böyle intikam almak istedin?
Bana işkence yaptı. Silahla bana vurmaya çalıştı. Beni öldürmeye çalıştı.
Not alayım hemen. Ha, en sonu bize arama yapandı sanırım. Biz de ona git kendi iş yap demiştik. Tamam. Hey şey komiserim. Komiserim. Komiserim.
Of.
Komiserim.
Efendim.
Yarın o zengini de sorgulamaya çekeriz. İşte.
Şu anlık bir günlük hapiste kalsın.
Tamam gir.
Zengin de sorguya çekelim.
Gir buraya. Gir buraya.
Tamam abi.
Tam şey kelepçesini çıkarayım.
Allah. Gelin komiserim.
Heh. Heh.
Tamam.
Tamam.
Kapıyı kapatalım.
Serbest.
Tamam gidelim.
Bu gece çıkmayı asla deneme çünkü bir günlük hapistesin.
Yani.
Sana yemeklerini verecekler.
Tamam.
Hatta ben bile verebilirim.
İyi ki de sizin kadar iyi polis var.